Peki böyle bir proje varken ve bu iş yürürken Kulüpler Birliği Vakfı'ndan federasyon başkan adaylığı gibi bir şey çıkabilir mi? Hani eş zamanlı yürüsün işler diye.
Yani sizin. Yani Yıldırım Demirören ve diğer adaylar, olası adaylar bunu desteklemezse vakıf kendi içinden bir aday çıkarır mı?
Ben tabii şimdi bunu söylemem burada açıklamam çok doğru olmaz. Niye olmaz? Çünkü daha Yıldırım Bey'in bu konuyla ilgili düşüncesini bilmiyorum. Haksızlık etmeyeyim. Ama e, ben kulüplerin bu kadar isteği ve arzusu olan e, bir durum oluşmuşsa federasyon başkanının da e, bunu olumlu bakacağını düşünüyorum ben. Yani çok olumsuz bakacağına inanmıyorum. Dolayısıyla e, artık o kendinin e, tekrar aday, aday olup olmayacağı durumu da söz konusu. Ama aday olacaksa da e, bu konuyu e, hazmediyor olması lazım.
En azından dosyasında olması gerekiyor.
Ben bunun dosyasının evet. olması gerekiyor. Başka adaylar da varsa bunu bilerek aday olmaları lazım. Çünkü biz bu işin takipçisi olacağız ve bu işi Türk futbolu ayrı bu şekilde getireceğiz.
Çok net konuşuyorsunuz. Kartları açıyorsunuz. Futbol Federasyonu tabii önümüzdeki hafta yapılacak toplantı çok enteresan olacak. Anladığım kadarıyla bir yol haritası da en azından sizin açınızdan federasyon bununla ilgili bir şer koyarsa, gönülsüz davranırsa sizin ikinci adımınız devreye girecektir. Nedir peki bu ikinci adım?
Şöyle,
Olasılıklar üzerine konuşursak eğer.
ben e, e, tabii ben hep olumlu bakarım. Hep olumlu bakmaya, hep yapıcı olmaya çalışan bir yapım var zaten. Hep öyleyimdir. Ben Yıldırım Bey'le bugüne kadar hiç bu sistemin dışında T F F ayrı, Kulüpler Birliği ayrı, hayır Kulüpler Birliği yönetsin, hayır T F F yönetsin. Böyle bir yapıyı düşünmüyorum. Bakın birbirini sürekli dinome eden bir yapı var burada. İki yapı var. Dünyada örneklerine baktığınızda Cem Bey, hatta bazı bazı hakem eğitimleri bile, hakem kurullarını bile federasyonla Kulüpler Birliği beraber yönetiyor. Müsabaka tayinleri bile Kulüpler Birliği tarafından yapılıyor ve T F F tarafından yapılıyor. Çoğu şey ortak çalışmaya dayanıyor. Ama yayın ihalesi ve futbolun ekonomisini tamamen Kulüpler Birliği almış. Dünyada da örnekleri bu. Siz de incelediniz, ben de inceliyorum. İnceliyor, onlar da inceleyecek. Dolayısıyla e, ben onu özellikle hassasiyetle dikkat ediyorum Bülent Bey. Yani iki ayrı yolda yürüyen bir kurum değiliz biz. Olamayız zaten. Olmamalıyız. Eğer ortak menfaatimiz futbol ise olmamalıyız. Dolayısıyla ama şunu da diyoruz ki yani biz Kulüpler Birliği Vakfı olarak yayın ihalesini biz yapmak istiyoruz. Yayın ihalesi bizim işimiz. Bu hak bizim hakkımız. Dolayısıyla bu hakkımızı bizim pazarlıyor olmamız lazım. Sen bunun dışındaki e, federasyonun asli görevleriyle daha yoğun çalışabilirsin diyoruz. Bunu netleştiriyoruz ve örneklerini de koyuyoruz. Gittiğimizde de bunları söyleyeceğiz. Ben bunun aksine bir durum oluşacağına inanmıyorum. Çünkü e, Yıldırım Bey de e, çok önemli bir camianın başkanlığını yaptı. Yani dünyadaki örneklerinde Avrupa'da e, müsabakalar içine girdi. Ve baktığınızda Avrupa'daki örneklerini de çok iyi biliyordur muhtemelen. Dolayısıyla yani burada e, Yıldırım Bey'in ben olumsuz bakmayacağını düşünerek e, o olumsuz e, gelebilir düşüncesiyle buna bir cevap verme arzusu içinde değilim. Ama eğer böyle bir olumsuz bakış olursa da o zaman da fikirlerimi çok açık söylerim. Ama ben diyorum ki
En azından Beşiktaş gibi olumsuz bir deney varken elinde, yani o kadar hayırla yad edilmiyorken Beşiktaş'ta bıraktığı hatıralar, herhalde o da orada yapılan hataları, o geçmiş dönemdeki yanlış yönetme teorisinin ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl oldu da Beşiktaş o hale getirildi. E herhalde onu da gözetir bu sizin tezleriniz doğrultusunda. Bana da yakın gelir diye düşünüyorum.
ben e,
Yani federasyon da bunu ayırmak isteyecektir ve enerjisini belirli alanlara yığmayı daha doğru bulacaktır bence de.
daha doğru bulacaktır. Benim de kanaatim o. Ve e, dünya da bunu böyle yapıyor. Demek ki doğru yol bu.
Evet, orada da sorun işte belki Bülent'le bizim ve birçok insanın, birçok izleyicinin de düşündüğü gibi orada da sorun Kulüpler Birliği ve havuzun paylaşılma sürecinde çıkacaktır ve büyük payı ben daha çok izleniyorum diyenler almak isteyecektir.
Bu hep olacaktır. Ama yani onu bugün de olacak.
Ya ben hazırlık olsun diyorsun.
Yarın federasyon yapıyor da olsa e, olacak. E, bu hep olacak. Onu biliyoruz. Ama bundan kaçış yok.
Bundan kaçış yok yani.
Ama şunu da biliyorum. Burada aday olacak federasyon başkanı kulüplerin bu isteği ve arzusuna da kulak vermeli ve bunu bilerek gelmeli. Mevcut başkanımız da şu an kulüp federasyon başkanı, federasyon başkanı olarak da kulüplerin bu isteğini herhalde mutlak e, olumlu bir e, dönüş sağlayacaktır diye düşünüyorum.